on yedinci sorumuzu çözelim. Bize K fark C kümesi ile N fark K'nın kartezyen çarpımı sorulmuş. K fark C'yi bir yazalım. K fark C kümesi. Şimdi K fark C kimlerden oluşuyor? Bunun bir açıklamasını yapalım. K kimlerden oluşuyor? N kare, yani tam kare sayılardan. C ise iki n'lerden. Yani çift sayılardan. C çift sayılardan, K ise tam karelerden oluşuyor. O yüzden K fark C tam kare olacak. Fakat çift olmayacak. Tam kare çift olmayacak. Şimdi diğer kümemizi yazalım. N fark K. N bir doğal sayı. Doğal sayı kümesi demiş. N için bu yukarıdan. Doğal sayı fakat K da tam kareydi. Tam kare olmayacak. Doğal sayı e, tam kare olmayacak. Tam kare olmayacak. Şimdi bakalım. Seçenekleri tek tek inceleyelim. A'yı alalım ele. üçe iki. Şimdi üç tam kare mi? Tam kare fakat çift olmayacak. Tam kare olacak. Çift olmayacak. Doğal sayı olacak. Tam kare olmayacak. Tam kare değil A seçeneği. Çünkü birinci eleman birinci eleman üç. üç tam kare değil. üç nedir? Tam kare değil. Tam kare değil. Tam kare olmadığı için A seçeneği gitti. B'ye bakalım. B'nin elemanları dokuza dört. dokuz tam kare. Şimdi ikincisine bakalım. Tam kare fakat çift olmayacak demiş. Yani tam kare ve çift değil. Tam kare çift değil. Birinci şart sağlandı. dörde bakalım. dört ne olacaktı? Doğal sayı tam kare olmayacak. dört doğal sayı fakat tam kare. Tam kare olduğu için şartlara uymuyor. Dolayısıyla seçeneği de gitti. C'ye bakalım şimdi. C'nin elemanları on beşe bir. on beş tam kare değil. O yüzden olmuyor. on beş tam kare değil. Tam kare olması gerekiyordu. C de gitti. D'ye bakalım. D on altı, on altıya iki. Pardon, on altıya on iki. Tam kare çift olmayacaktı. on altı tam kare fakat çift. Tam kare çift olmayacaktı. Tam kare çift. Çift sayı. O yüzden ne olmuyor? D seçeneği de olmuyor. Tam kare çift olmayacak. E'ye bakalım. En son E'ye kaldım.
yirmi beşe sekiz. yirmi beş tam kare çift değil. Dolayısıyla şartlara uyuyor. yirmi beş tam kare çift değil. sekiz N fark C kümesi doğal sayı tam kare olmayacaktı. sekizde doğal sayı tam kare değil. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği oluyor. Şartlara uyan sadece Edirne seçeneği var. Bu arada videolarımızı Facebook ve Twitter'da paylaşın. Daha çok kişiye ulaşsın.